Merhaba arkadaşım, nasılsın?
Merhaba Öykü, teşekkür ederim. Hiç düşündün mü? Arkadaş kelimesi ne anlama geliyor?
Yo, hiç düşünmedim ama çok sıcak, güzel bir kelime.
Arkadaş kelimesi arka ve daş kelimelerin birleşmesiyle oluşmuş. Arka sırt, daş ise ortak, birlikte olan, aynı şeye sahip olan anlamındaymış.
Yani o zaman arkadaş demek arkasını birbirine dayayan, birbirine güvenen kişi demek oluyor. Sırtını döndüğünde, yani senin olmadığın ortamlarda bile seni koruyan, hakkını savunan birinin olması ne güzel bir şey değil mi?
Elbette ki halk arasında bir söylenceye göre eski zamanlarda savaşan askerler arkadan gelebilecek saldırılara karşı sırtlarını taşa yaslayarak ok atarlarmış. Bu taşa arka taş derlermiş. Bu kelime zamanla arkadaş olmuş. Her ne kadar kesin bir söylence olmasa da bence anlamı çok derin. Çünkü gerçek arkadaş sırtını dayayabileceğin kişidir.
Çok güzel anlattın arkadaşım. Teşekkür ederim.
Ne demek, arkadaşlar anlatmak içindir.